Bu ders genel anlamda coğrafi bilgi sistemlerine ilişkin size tanımları aktaracağım. Genel kavramları aktaracağım ders olacak. Bu kapsamda öğreneceğiniz konular: coğrafi bilgi sistemlerine genel bakış, coğrafi bilgi sistemlerinin toplanması, saklanması, yeniden düzenlenmesi, analiz edilmesi ve görüntülenmesi, bilgi için başvurulabilecek yerler, coğrafi bilgi sistemleri yazılımları ve kullanım alanları, coğrafi bilgi sistemlerinin geleceği ve e, coğrafi bilgi sistemleri ile problem çözme tekniği üzerine temel anlamda bilgiler vereceğim. E, birinci bölümde e, coğrafi bilgi sistemlerinin tanımlarını size aktaracağım ve kısa tarihçesini vermeye çalışacağım. E, coğrafi bilgi sistemlerinin böyle güzel bir tanımı var. Coğrafi bilgi sistemleri mekansal verilerin bölgesel analiz ve sentezini sağlayan teleskop, mikroskop, bilgisayar ve kopyalama makinesi gibi donanımların tamamıdır. Aslında bu bir benzetme. Coğrafi bilgi sistemleri ne bir kopyalama makinesi, ne bir mikroskop, ne de bir teleskop. Coğrafi bilgi sistemleri yardımıyla siz bölgesel analiz ve sentez yapmak adına çok temel bazı araçlara sahip olabilirsiniz ve coğrafi bilgi sistemleri yardımıyla mekansal verilerin analizi ve değerlendirilmesi sürecinde sahip olduğunuz bu araçlar size hızlı şekilde projeyi üretme ve karar verme yeteneği sağlar. Coğrafi bilgi sistemleri nasıl ortaya çıkmıştır konusuna baktığımızda coğrafi bilgi sistemleri kartografya, haritacılık yani, coğrafya, bilgisayar, matematik, planlama gibi bilim dallarından elde edilen bilgiler üzerine kurulu bir sistemdir. Coğrafi bilgi sistemi ise coğrafi bilgi sistemi teorisi ve coğrafi bilgi sistemlerinin kullanımı üzerine dayalı yeni bir disiplinler arası bilim dalıdır.
Yine farklı tarifler var burada. Ee, bu tariflerin arasındaki ortak nokta coğrafi bilgi sistemleri için mekansal verilerin gerekliliği ve öneminin olması ve bu verilerin haritalarla ilişkili olması. Yani coğrafi bilgi sistemlerindeki temel husus mekan ve mekana bağlı olan verilerin değerlendirilmesi. En temel coğrafi bilgi sistemlerinde mutlaka bir veri tabanı, harita bilgisi ve bu ikisi arasında bağlantıyı sağlayacak bir bilgisayar desteği olmalıdır. Şimdi slaytlar düzgün gözükmüyor. Ee, aslında mekansal ve mekansal olmayan veriler nelerdir diye düşündüğümüzde çok temel olarak şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin bir e, bisikletçi dükkanındaki bisiklet parçalarının kodları, listesi e, ve bunlardan kaç adet olduğu, söz gelimi e, bunların fiyatları gibi bilgileri içeren bir veri tabanı nasıl bir veri tabanıdır? Mekansal mıdır? Değildir. Peki siz günlük yaşam içerisinde hiç veri tabanlarını kullanıyor musunuz? Nerede kullanıyorsunuz ya da? Çok sık kullanıyorsunuz veri tabanlarını esasında, mekansal olmayan veri tabanlarını.
Bir alışveriş listesi bir olan örnek gösterebilir mi?
Bir alışveriş listesi. Orada kullanmıyorsun belki ama işte herhangi bir hipermarkete gittiğin zaman ne yapıyorlar? Senin e, aldığın ürünün barkod okuyucusuyla okutturtuyorlar. Fiyatını oradan alıyorlar. Doğru değil mi? Ee, onun haricinde kendi stoklarından onu otomatik olarak düşüyor. Doğru mu? E demek ki yani aslında bir hipermarkette sizin yazar kasanın önüne gittiğinizde parayı ödediğiniz anda kullanılan sistem geri planda nedir? O hipermarkette yer alan tüm ürünlerin kaç adet olduğunu, bunların e, fiyatlarının ne olduğunu gösteren bir mekansal olmayan veri tabanıdır geri planda çalışan şey. Ya da günlük hayat içerisinde yine çok yaygın olarak kullandığınız sizin bir başka veri tabanı uygulaması var.
Google.
Ne?
Google.
Değil. Çok yaygın kullanıyorsunuz. Notlarınıza nereden bakıyorsunuz?
Hı.
Avrupa Üniversitesi'nin öğrencisi
Örgün öğrenci sisteminden bakıyorsunuz. Kayıtlarınızı nereden yapıyorsunuz? Örgün öğrenci sisteminden yapıyorsunuz. Bu nedir peki?
bir öğrenci veri tabanıdır.
Veri tabanıdır. Mekansal mıdır? Mekansal değildir. Peki buraya kadar demek ki aslında ya da bankaya gidiyorsunuz, paranızı çekiyorsunuz. Bankaya gidip paranızı çektiğinizde bankadaki banka memuru neye ulaşıyor? Siz hesap cüzdanınızı veriyorsunuz. Hesap numaranızı giriyor ve sizin bütün o hesapta yaptığınız e, hareketlerin hepsini görüntüleyebiliyor. Sizin hesabınızda ne kadar para var görüntüleyebiliyor ve çıkarıyor, size bir para veriyor ya da siz para yatırdığınızda aslında o veri tabanının içerisine bunu ilave ediyor. Ya da hastaneye gidiyorsunuz. Hastanede gittiğiniz zaman sizin bir dosya açılıyor sizin için. Doğru mu? O dosyanın içerisinde siz oraya ne zaman gitmişsiniz, hangi hastalıklar tanısıyla gitmişsiniz, ne tedavi uygulanmış size, ne oluyor? Yine bir veri tabanı uygulaması çalışıyor.
Sizin için veri tabanı. Hasta veri tabanı.
Peki hastaneden çıktınız, ilaç yazıldı size. Eczaneye gidiyorsunuz. Eczaneye gittiğinizde eczacı ne yapıyor? Eğer bir sosyal güvenlik kurumu aracılığıyla bu parayı ödemeyecekseniz ne yapıyor? Bu sefer sizin ilaçla ilgili olan veri tabanınızı vatandaşlık numaranıza bağlı olarak açıyor. O veri tabanında da siz ne zaman ne ilacı almışsınız, ne kadar fark ödemişsiniz, ne yapmışsınız, ne etmişsiniz hepsi gözüküyor. Hatta ve hatta bugün bir antibiyotik aldın, ertesi gün gittin bir daha yazdırıyorsun aynı antibiyotiği, veriyorlar mı sana? Vermezler. Derler ki bak sen bir gün önce antibiyotiği almışsın zaten. Sistem izin vermez. Bu da bir veri tabanı. Bakın veri tabanları aslında yaşamımızın her alanında bizi zaten kuşatmış durumda. Biz istesek de istemesek de veri tabanları artık dünyada yedi sekiz milyar insanın yaşadığı düşünülecek olursa ve yedi sekiz milyar insanın bir takım işlemlerini sürekli takip etmek zorunluluğu olduğuna göre nedir? Artık veri tabanları, yönetim sistemleri yaşamımızın her yerinde aslında farkında olalım ya da olmayalım karşımıza çıkıyor. Bunun gibi yüzlerce yeni örnek verebilirim hepinizin günlük hayatta çok yaygın olarak kullandığı veri tabanlarını. Evde internete bağlanıyorsunuz. Söz gelimi A D S L üzerinden. Sizin hangi siteye girdiğiniz, kaç dakika nerede kaldığınız, ne kadar veri download ettiğiniz, upload ettiğiniz geri planda nerede tutuluyor? İnternet provider'ın veri tabanında tutuluyor. Ona göre size ücret kesiyor.
Cep telefonu görüşmeleriniz, kimi aradınız, kaç dakika konuştunuz, ne yaptınız, ne ettiniz, bir ay önce ne yaptınız, hangi pakettesiniz, nerede tutuluyor?
Telefon şirketinin veri tabanında.
Telefon şirketinin veri tabanında tutuluyor. İşte veri tabanları o kadar önemli ki artık ciddi anlamda yaşamımızın her yerinde mekansal olmayan veri tabanlarıyla karşı karşıyayız zaten. Peki nedir bu mekansal olan veri tabanları? Onu bir düşünelim. Şimdi söz gelimi hemen çok basit. Bu slayttaki örneğe gelelim. Ee, bu örnekte şöyle bir şey var. Ee, suç listesi var. Hırsızlık olayı. Ve hemen yanı başında hırsızlık olayının hangi gün, hangi saatte ve nerede işlendiği bilgisi var. Nerede? Bakın anahtar sözcük burada. Coğrafi bilgi sistemlerini anlamamızın anahtar sözcüğü nerede sorusuna cevap veren bir veri sistemi, veri yönetim sistemi mekansal olan bir veri tabanı yönetim sistemidir. Çok net. Ve bakın şöyle çarpıcı bir tablo var esasında. Ee, dünyada bugün verilere baktığınız zaman dünyadaki verilerin yüzde seksenine yakını mekansal veriler. Mekana bağlı. Yani bu da coğrafi bilgi sistemlerinin günümüzdeki önemini çok net anlatan bir tablo. Dünyada bugün itibarıyla verilerin yüzde sekseni mekansal verilerdir ve dolayısıyla veri tabanı yönetim sistemlerinin yüzde sekseni de mekansal olmak durumundadır. Daha iyi sonuca ulaşabilmek adına. Peki mekansal veri tabanlarını siz nerelerde kullanıyorsunuz örneğin? Gidiyorsun muhtara ikametgah kağıdı alıyorsun. Muhtarlık bilgi sistemi. Kullanıyor musun burada? Adresin var.
Evet, nerede olduğunu yazıyor.
Aslına bakarsan örgün öğrenci sisteminde de senin adresin kayıtlı.
Hı hı.
Böyle değerlendirdiğin zaman bir adres bilgisi içeriyorsa bu veri tabanı mekansal olan bir veri tabanıdır. Aslında gittiğin zaman bankada da adresin yok mu? Şimdi ne istiyorlar herkesten? İkametgah kağıdı istiyor ya da fatura istiyor. Telefon şirketinde senin adresin var mı?
Var.
Var. Peki başka ne örnek vermiştik? Hastanede adresin var mı? Var. E demek ki bizim dediğimiz portre gerçek. Yani dünyadaki verilerin yüzde sekseni mekansal veri. Belki daha fazlası. Mekansal veri. Ve dolayısıyla mekansal bilgi sistemi esasında o düşündüğümüz veri sistemlerinin bütünü. Peki her mekansal bilgi sistemi coğrafi bilgi sistemleri midir? Arada bir fark olmalı. Birine diyoruz ki mekansal bilgi sistemi, birine diyoruz ki coğrafi bilgi sistemi.
Her mekansal olan veri sistemi coğrafi bilgi sistemi değildir. Ama her mekansal veri sistemi coğrafi bilgi sistemlerine dönüştürülmek üzere anahtar olan nerede sorusunun cevabını verir. Nerede oturuyorsun? Nerede oldu? Gibi nerede sorusunun cevabını mutlaka verir. Peki mekansal bir veri sisteminin coğrafi bilgi sistemi olabilmesi için ne gerekli? Ee, çok temel olarak ne gerekli? Bir veri sistemi gerekli. Bunun dışında bir grafik bir veri gerekli, bir harita gerekli, bir plan gerekli, bir proje gerekli, bir uydu görüntüsü gibi bir raster görüntü gerekli. Mekansal bilgi sistemini eğer siz coğrafi bilgi sistemi olarak değerlendirmek istiyorsanız size mutlaka veri tabanınızla grafik verinizin bir araya getirilmiş olması lazım. Ve ben örneğin bunu bir banka örneğinden yola çıkarak yapalım. Güneş nerede oturuyor sorusunun cevabını veri tabanından alabilirim. Gösterir bana. Şurada şurada oturuyor. Nerede okuyor? Oradan öğrenebilirim. Ben bunu eğer coğrafi bilgi sistemleri kapsamında değerlendireceksem o zaman bana aynı zamanda bu sistemin güneşin oturduğu yere harita, plan ya da başka bir grafik veri üzerinde göstermesi lazım aynı zamanda. Güneş nerede oturur? Eskişehir'de oturur. Eskişehir'in orada hemen bana grafik veri üzerinde yerini de gösteriyor olması gerekiyor. Coğrafi bilgi sistemleri temel olarak baktığımızda bu kadar net, bu kadar açık ve günümüzde yirmi birinci yüzyıl dünyasında bu kadar kaçınılmaz olan artık bir veri tabanı uygulama ve yönetim sistemi durumunda. Peki bunlar biz neden saklıyoruz? Ne ihtiyacımız var bunlara? Yani e, veri tabanı yönetim sistemleri olmazsa ne olurdu? Ya da e, diğer taraftan coğrafi bilgi sistemleri olmasa ne olurdu? Olabilir miydi? Olabilirdi. Ne yapacaktık o zaman biz? Veri tabanı yönetim sistemlerinde sakladığımız şeyleri tutacaktık, klasörlerde saklayacaktık. Arşivlerde saklayacaktık. Daha önce olduğu gibi. sekiz milyar insan için yüzlerce farklı klasör oluşacaktı farklı farklı yerlerde.
Şimdi de var kısmen bunlar. Ama şimdi en azından şöyle bir şey var. Bunların hepsi bilgisayarda olduğu için sen Türkiye'nin neresine gidersen git. Nüfus kayıt örneğine ihtiyacın var. Eskiden nasıl yapılıyordu bu iş? Eskiden telefon ediliyordu senin bağlı olduğun yere. Onlar bir faks çekiyorlardı oraya. Ona bağlı olarak onlar nüfus cüzdan suretini hazırlayıp senin eline veriyorlardı. Ya da bankadan, banka hesabından para çekeceksin. Hesabın Eskişehir'de, Ankara'dan para çekeceksin. Eskiden ne yapıyorlardı? Ankara şubesine gittiğinde sana git kardeşim mi diyorlardı? Veremeyiz parayı mı diyor? Hayır, ne yapıyorlardı? Eskişehir şubesine telefon ediyorlardı. Senin hesap bilgilerini faksla alıyorlardı. Ya da faksın olmadığı zamanlarda tabii ki mektupla alıyorlardı. Ondan sonra sana bunu veriyorlardı. Peki bize ne sağladı en temelde? Çok ciddi anlamda hız kazandırdı. Onun haricinde peki daha da önemlisi ne? Diğerinde netice itibariyle insan faktörü var. İnsanın hata yapması, yanılması ya da, ya da'yı sonra söyleyelim, yanılması payı var. Bunda var mı? Hata yapabilir mi birisi?
Çok az.
Üç kağıt yapabilir mi? Çok zor. Yani bunların netice itibariyle hep güvenlik protokolleri tarif edilmiş olduğu için, yetkiler tarif edilmiş ol-, olduğu için böyle bir şey yapmaya kalktığında da kimin ne zaman, nasıl, ne şekilde, nerede yaptığı zaten or-, ortaya çıkar.
Zor ya da
Hangi I P üzerinden, nereden ulaştı, nasıl girdi, bunların hepsi ortaya çıkabilir.
zor. Yani düşündüğünde
De- devamında başka bir şey dedik demin, yarım kestim. Onun ötesinde bunlarla ilgili olarak şöyle bir şey yapacaksınız. Ee, güneşe ait bir sürü özelliği, veriyi, banka hesaplarını, ne kadar suç işlediğini, ne kadar trafik cezası yediğini, notlarını, hastalık kayıtlarını, nerede doğduğundan yaptığı her şeye kadar her şeyi, telefon görüşmelerini hepsini bir arada değerlendirmek istiyorsunuz. Bunları yüzlerce dosya güneşle ilgili klasör çıktı. Bunları klasör üzerinden değerlendirmeye kalksanız, birincisi insan muhakeme yeteneğiyle çok ciddi anlamda yine hata yapabilirsiniz. Gözden çok şeyi kaçırabilirsiniz. İkincisi, ikincisi çok zaman kaybedersiniz. Bunu şimdi hemen mekana taşıyalım. Planlamaya dönelim. Ee, siz mimarlık öğrencileri olarak şöyle bir çalışma yapacaksınız. Bir yerde Odunpazarı dokusu içerisinde örneğin bir kentsel Yenileme projesi yapacaksınız. Odunpazarı'nda var üç bin tane ev. üç bin ev. Ve sizin kentsel yenileme anlamında yapacağınız değerlendirmede bu yapıların fiziksel durumları, kimin tarafından yapıldığı, ne zaman tarafından, ne zaman yapıldığı, efendime söyleyeyim, e, mülk sahipleri, e, efendime söyleyeyim yapının geleneksel özellikleri, fiziksel özellikleri, dış görünüşü, mekan sayısı, metrekaresi gibi bir sürü bilgiye ihtiyacınız var. Çünkü siz şöyle bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Geleneksel özelliklere sahip yüz yirmi metrekarenin üzerinde yüz yirmi metrekarenin üzerinde mülkiyeti hazineye ait olan ve fiziksel durumu iyi olmayan yapılarda bir restorasyon projesi gerçekleştirmeyi istiyorsunuz. Belediyede çalışıyorsunuz, başkanınız sizden böyle bir şey istedi. Yapmanız gereken şey nedir? Bu üç bin tane binanın tek tek bütün klasörlerini açmanız, tek tek bunları ne yapmanız lazım? İncelemeniz lazım. Aylarca uğraşırsınız. Belki bir sene uğraşırsınız bununla ilgili olarak. İşte coğrafi bilgi sistemleri ortamına bunu bir kere aktardığınız zaman ve sürekli bunu tabii ki güncel tutmanız halinde böyle bir şey sizden istendiği zaman bunu otuz saniyede yaparsınız. Bunları veri olarak girersiniz. Bu özelliklere haiz binaları bana göster dersiniz. Bunu eğer sadece sözel veri üzerinden yaparsanız tablolardan, bu
Mekansal veri tabanı. Mekansal veri tabanı.
veri tabanı yönetim sistemi ve mekansal bir veridir adres bilgisi de sahipse. Bir de bunu harita üzerinde de gösterirseniz Odunpazarı dokusundaki, o zaman ne olacak? O zaman coğrafi bilgi sistemlerinde bir sorgulama yapmış olacaksınız. Şimdi coğrafi bilgi sistemlerinin ne olduğu aşağı yukarı anlaşıldı mı? Son olarak şunu da söyleyelim, bir ara verelim. Coğrafi bilgi sistemleri verilerin saklanması, yeniden düzenlenmesi, mekansal verilerin belirli amaçlar için gerçek dünyadan alınıp dönüştürülmesi ve görüntülme, götür, görüntülenmesini sağlayan güçlü bir araç setidir. Bir araç kutusudur. Ve bu işleri yapar. Mekansal verilerin toplanması, saklanması, düzenlenmesi, analiz edilmesi, sorgulanması, görüntülenmesi, çıktısının alınması, arşivlenmesi için kullanılmış, otomatikleştirilmiş bir veri tabanı yönetim sistemidir. İki tane temel bileşeni vardır. Sözel veriler ve grafik veriler. Haritalar, planlar, uydu görüntüleri vesaire vesaire vesaire. Bunun haricinde diğer bileşenleri ise bilgisayar. Olmadan olur mu? Olmaz.
Temel olarak söylüyorum, bilgisayar. Onun haricinde ne lazım? İnsan.
İnsan.
İnsan olmadan olmaz.
Ne işe yarar bilgi ondan sonra.
Veri olmadan olmaz. Doğru mu?
Evet.
Ve başka son olarak ne lazım? Coğrafi bilgi sistemlerini kullanabileceğiniz bir yazılım.
Bilgisayarın içinde.
İşte bunları bütünleştirdiğiniz zaman ortaya çıkan şey coğrafi bilgi sistemleri oluyor.
Masa.
Evet, şimdi bir ara veriyoruz. Aradan sonra devam ediyoruz. on beş dakika.